Merhaba arkadaşlar, bu sefer size en temel hareketlerden birini öğreteceğim. Şu. Yani en temel harekettir. Temel hareketlerden biri. Bunu bilmeniz lazım. Şimdi tutuş pozisyonunuz şu olsun. İki parmak burada, serçe parmak dışarıda. Baş parmak, işaret parmağı istediğiniz gibi oynayacak. Orta ve yüzük parmak, orta ve yüzük parmağı burada. İşaret parmağı istediğimiz gibi oynatabileceğiz. Baş parmak da burada. Şimdi bu tutuş pozisyonu şu. Ruffle Shuffle'daki gibi. Şöyle bırakabilirsiniz. Öyle şu şekil tutuyoruz. Ve sonra bu şekil böyle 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 bırakıyoruz. Bunu son bir kere daha yapıyorum. Tutuyoruz. Bırakıyoruz. Bırakıyoruz. Bırakıyoruz, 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 bırakıyoruz. Bu temel hareketlerden biridir. Arkadaşlar, benim masamda şu şekil açılsaydı rahat açılmıyor böyle benimkinde. Hep böyle ters düşüyor. O şeyi gösterecektim. Bir başka hareket daha vardı. Onu da gösterecektim. Burada açılmıyor. Ped alırsam eğer ki arkadaşlar, bicycle desteği alırsam ya da pedim olursa yapacağım. Göstereyim. Bu videomu da izleyin arkadaşlar. Tutuş pozisyonu şöyle. İyice bakın şöyle. Serçe parmak dışarıda. Şöyle yapabilirsiniz. Ya sonra şöyle serçe parmağı da koyun bırakırken. Sonra böyle tekerli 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 bırakın. Bak mesela uzaktan ben de yapamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere. Yani bu hareketi de öğrendiniz. Şu dediğim gibi. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.